Amcam şunlar.
Menşesi yok onların.
Abi çocuk esirgemenin orada dükkan yani ben bilmiyordum böyle şey olduğunu abi ben.
Amca bilmiyorum değil mi şimdi yani bunu
He. Tamam abi ben bir daha da çıkarsam görürseniz bana ömür boyu hapis verin abi ben.
Amcam şu menşesi belli olmayanları alacağız. Bunlar imhaya gidecek. Son kullanma tarihi. Amca bu son kullanma tarihi hepsi geçmiş zaten, gözünü seveyim. yirmi sekiz Mart'ta bunun son kullanma tarihi geçmiş bak. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi. Ya sen vatandaşı mı zehirleyeceksin amcam ya?
Hı.
Kurbanın olayım.
Ya işte ben gözüm görmez ki ne abi.
Amcam gözün görmez olur mu? yirmi sekiz bak. Bak. yirmi sekiz Mayıs. yirmi sekiz Mart. Bak on sekiz Mart. on iki gün geçmiş, on üç gün geçmiş amca. Yani yazık çıkartalım o zaman. Sap değilsen amca bunlara girmem. Gözünü seveyim ya.
Tamam.
yirmi sekiz Mart. on sekiz Mart. Yani yaklaşık on iki on üç gün geçmiş.
Çok pis kokuyor.